Evet. Ha, bu arada çok iyi şarkı söylerim. Yani çok iyi bir yeteneğim var benim. Ama anam öğrenmenin asla yaşı olmaz der hep. Bu yüzden Bayan Swara'dan ders alacağım. Ha, bu arada Bayan Swara, size hanımefendi yerine Bayan Swara desem sakıncası olur mu acaba?
Hı? <laughs> Hayır. Ne istersen söyle.
Ben bu şehri çok sevdim. Kimse bana kötü davranmıyor.
Anne, ben Kisa'nın anneannemin evinde kalabileceğini düşündüm. Yani kendine kalacak bir yer bulana kadar.
Aa, buradaki bütün işleri ben yaparım. Size yardım eli uzatırım.
Yo, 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 yo. Buna hiç gerek yok.
Baksana anne, zavallının kalacak yeri yok. İyilik yaparsan iyilik bulursun derler. Hı?
Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Şermişta, sen anlat ona. Annenin evi deliler koğuşu mu yoksa? Önüne gelen herkesi oraya mı yerleştireceksin? Başka şehirlerden gelen masum görünüşte insanlar ne dolandırıcılıklar yapıyorlar biliyorsun. İnsanlara hemen güvenemeyiz ki.
Öyle şeyler olabiliyor anne. Ama o öyle birine benzemiyor.
Ne oldu?
Yok bir şey. <sighs> Annem kabul etmiyor.
Lütfen babaanne, kabul et. Baksana, ne kadar masum. İyi birine benziyor. Kötü biri değil, biliyor musun? İntihar etmeye çalışıyordu zavallı. Lütfen, burada kalsın.
Ne istiyorsanız yapın. Ama sakın şunu unutmayın. Bir şey yaparsa kovarım. Anladın beni değil mi? Kovarım.
Kabul ettin mi büyük anne?
Evet.
O zaman önce hamama gireceğim. Su var değil mi?
Evet, var tabii.
Bu yüzden işte bu şehri çok seviyorum. 24 saat suyu var. Evet, o zaman önce bana hamamı gösterin. Çünkü ben çok kokuyorum. Resmen leş gibi olmuşum ben. <laughs> Aha. Büyük anne, gitmeden önce senden...
Tamam, hiç gerek yok. Hadi, hadi Swara, götür onu.
Yo yo yo, teşekkür etmeden olmaz. Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Hadi.
Şermişta, bir şeyi anlayamadım. Swara burada ne yapıyor? Kayın ailesinin evine gidecekti o.
Anne, aslında orada bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Aa, burası çok güzel bir mahalleymiş. Ay, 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 ay.
Dikkat et.
Aha, ne güzelmiş burası. Oo, burası cidden çok güzel bir yermiş. Baksana, her tarafı açık ama çok sıcak. Sizin fanınız falan yok mu?
Hayır hayır, var, bir saniye.
Ha.
Aa, ne olmuş buna?
Ne oldu?
Uzun zamandır çalışmadığı için bozulmuş herhalde. Bir saniye.
Aa, Bayan Swara, siz bırakın, ben hallederim, ben yaparım.
Hayır Kisan, sen bırak, ben yaparım.
Bıraksana. Ben bu tip işlerde çok iyi olduğumu sana söylemiştim, öyle değil mi? Köyümüzde şöyle derler: Kisan şarkı söylersen bayram, fanı açarsan bahar gelir.
Dikkat et.
Tamam tamam, dikkatliyim, sen merak etme. Şimdi bu ayağımı da koyduğum zaman oldu işte. Aha. Sana bir şey söyleyeyim mi Bayan Swara? Dikkatli olmadığın zaman hayat daha eğlenceli. Hayatın asıl eğlencesi düştükten sonra kalkmanda, bunu sakın unutmayacaksın. Ah.
<laughs> Baksana Kisan. Söylesene. Sanırım senin kaderinde düşmek var. Yani köprüden olmasa da masadan.
Ah, evet ama baksana fanını çalıştırdım.
O doğru işte.
Swara!
Geliyorum. Bak Kisan.
Söyle bakalım.
Banyo demiştin. Yani hamam o odada.
Oha! Hemen de dilimi öğrenmişsin bakıyorum.
Ben sonra gelirim. Ben... Ne oldu? Banyo yapacaktın.
<laughs> Kapıyı kapatmadan banyo yapamam ki yani olmaz. Hadi. Bu parçaları birleştireceğim Swara. Birlikte olacağız. Bu sözü sana ve de kendime veriyorum.
Sahil arıyor. Sabahtan beri arıyor beni. Açamamıştım. Konuşayım.
Swara! Swara buraya gel.
Geliyorum.
Şermişta. Swara o evden çıkıp gelmemeliydi. O evin gelini. Sanskar'ın karısı. Evlilikleri de çok güzeldi. Swara'nın bunları hatırlaması gerekiyor.
Doğru söylediğini biliyorum ama şu anda bir şey yapamayız ki.
Özür dilerim. Ki sana bizim evi gösteriyordum. Bu yüzden zaman aldı.
Evini gösterdin mi? Yerleştirdin mi yerine? O zaman söyle bana. Annenler ne diyor? Swara neden geri döndün? Sen o eve kardeşinle ilgilenmek için gitmiştin, öyle değil mi? Neden döndün? Bak kızım. Sen o evin gelinisin. Orası senin evin. Peki neden döndün?
Çünkü ben orada kalamazdım. Doğru söylüyorsun babaanne. Oraya Ragini ile ilgilenmek için gittim. Ama ne yapayım işte? O adamla aynı çatı altında yaşayamam ben. Ne zaman onu görsem sadece onun katil olduğunu hatırlıyorum.
Ama kızım, o senin kocan.
Biliyorum babaanne. Kocam olduğunu biliyorum babaanne. Ama ne zaman onun yüzünü görsem sadece beni öldürmek için ateş ettiğini hatırlıyorum o kadar. Unutmak istesem de bunları unutamıyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yüzünü görmek beni çok rahatsız ediyor. Anlayın beni.
Ama kardeşinin sana ihtiyacı var.
Evet babaanne. Ama Sanskar'dan uzak durayım derken Ragini ile nasıl ilgileneceğim? Ne yapacağımı gerçekten hiç...
Şona?
Anne, kız bu haldeyken neden böyle şeyler söylüyorsun? Sen yat kızım. Boş ver bunu. Hadi.
Evet Lakshya.
Sanskar, neredesin sen canım oğlum?
Ben olduğum yerde çok iyiyim.
İyi de neredesin oğlum?
Neden söylemiyorsun Sanskar?
Nerede olduğunu söylesene. Baba ben arkadaşımın evindeyim.
Başkasının evinde olman hoş karşılanmaz. Evine dön hadi lütfen.
Şimdi olmaz anne. Önce Swara düzelsin.
Sanskar, senin yüzünü görmeden huzur bulamayacağımı biliyorsun oğlum. Senden uzak kalamam ben. Lütfen evine dön.
Sizden uzak olsam da ben yanınızdayım. Sadece birkaç günlüğüne tatile gittiğimi düşünün, o kadar. Ve yokluğumda Swara'ya iyi bakın. Onunla ilgilenin. O zaman mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.
Peki tamam. Sen de kendine iyi bak.
Beni merak etmeyin. Hoşça kalın. Aha. Ne oldu Bayan Swara? Neden geldin ki buraya? Sen niye öyle bir akbaba gibi bana bakıyorsun ki? Ben gerildiğim zaman böyle karnımda biraz ağrı başlıyor.
Anladım. Her şeyi anladım.
Neyi?
Yani senin kiminle konuştuğunu anladım.
Aslında...
Annenle konuşuyordun değil mi?
Evet.
İyi olmuş. En azından sesini duyunca biraz mutlu olmuştur. Peki ona yetenek yarışmasına katılacağını da söyledin mi? Ve kazanmak için çok çalışacağını?
Evet, hepsini söyledim anneme ve kendime bir partner <laughs> bulduğuma çok sevindi. Duyunca aklı liti, ağzı çoka gibi oldu.
Hı?
Aman tanrım. Sen liti ile çokayı bilmiyor musun? Bizim ulusal yemeklerimizdir bunlar. Çok lezzetlidir.
Aa, evet, anladım. Bu arada senin yüzün de tıpkı anneninki gibi liti çoka olmuş. Yani onunla çok konuşuyordun sonuçta.
O benim anam. Ben onu sesinden tanırım. Şimdi bütün Patna'ya tatlı dağıtıyordur. Kesin mabede gidip dua ediyordur. Hemen duygusallaşıyor.
İyi, tamam. Sana yemek getirdim, ye. Ve çay istiyorsan bana nasıl sevdiğini söyle. Normalde...
Benim sevdiğim çay masalalı olmalı.
Ve içinde karabiber de olmalı. Böyle boğaza çok iyi geldiğini duydum. Çok rahat şarkı söyleyebiliyormuşsun. Bugünlerde siyah çayı pek rahat içemiyorum ben. Yani bir şey söyleyeyim mi? Ben manda sütü içerim. Hatta dosdoğru mandanın altına yatıp direkt oradan içerim. Yani öyle çok güzel oluyor. Hepsini yutuveriyorum bir anda. Hepsini içiveriyorum.
Anladım ki sen. Ne çok konuşuyorsun.
Annem de bana hep böyle çok konuştuğumu söyler. Ondan hep kızar ama ne yapayım? İnek ve mandalarla konuşa konuşa ben de alıştım işte. Bütün içimdekileri dökene kadar mideme hiçbir şey sokamıyorum.
Ne?
Aa, sana...
Ay tamam kalkma. Kalkma, teorilerini dinleyemeyeceğim. Sen yemeğini ye, ben de çay yapayım, tamam mı? Ayrıca yarın şarkı provalarına da başlayacağız.
Ben de çayı yarın içerim o zaman. Hem sen neden benim için zahmete giriyorsun ki?
Tamam.
Aa dur, sana daha bir şey daha anlatacağım.
Hayır. Dinlemeyeceğim dedim ya. Hoşça kal.
Helva alsana. Hiçbir şey yemedin.
Meyve suyu verir misin?
Ha, tamam. Hemen vereyim sanskar.
Yenge.
Yenge?
Acaba sanskarım ne hallerde? Olduğu yerde yemek yedim mi?
Yenge. Her neredeyse gayet iyidir. Yakında geri döner ve karşında oturup yemek yer. Lütfen endişelenme. Hadi yemeğini ye.
Yok, canım istemiyor.
Sujata.
Anneciğim, sebzeleri koydum. Sen masala koyar mısın lütfen? Ben hiç bilmiyorum da.
Ben bakayım.
Tanrım, yenge, senin çayını getirmeyi unutmuşum. Mutfağa koymuştum. Lütfen alabilir misin?
Sorun değil kızım. Ben alırım.
Teşekkür ederim. Çok yükseklerden uçuyorsun Ragini. Artık seni yere indirmenin zamanı geldi. Bu bebek yüzünden çok önemli oldun sen. Peki ya bu bebek olmazsa?
Yaşa Sarasvati anne, yaşa. Yaşa. <clears throat>
Kisan! Dur!
Böyle yapmasana Bayan Swara. Eğer böyle araya girersen Sarasvati anne çok kızar. O kızarsa ne yapacaksın o zaman?
Sarasvati anne seni durdurmama kızmaz bence. Asıl bu orgu çalmana kızar.
Öyle mi?
Öyle çalınmaz ki.
Tamam, sen öğretmensin, ben öğrenci. Sen ne dersen ben onu yapacağım. Hadi bakalım.
Ben sana bunu söyledim ki...
Ben sana bunu söyledim ki...
Kisan, ben söyleyeyim, sen tekrar et, tamam mı?
Ragini!
Anne ne oldu?
Ne oldu anne?
Ne yapıyorsun?
Meyve yiyordum.
Hamilesin sen. Bu halinde senin için zehir o. Parinita. Tamam, Ragini'nin bunu bilmemesini anlıyorum. Ama ya sen? Sen bilmeliydin. Durumunu görmüyor musun?
Şu anda papaya yiyemez o.
Üzgünüm anneciğim. Ragini için iyi olmadığını unutmuşum.
Bunu da mı unuttun sen? Madem bu mutluluğu sen veremiyorsun, verene de zarar verip durma kızım, olur mu?